Sevgili Koç, bugün yeni projelere adım atmak konusunda her zamankinden çok daha cesur olacaksın. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek için hedefine odaklanmalısın. Bu aşamada kıvrak zekanı ve güçlü iletişim yeteneğini de dikkatle kullanmalısın. Özellikle yatırımcı arayışı içerisinde olduğun güçlü fikirlerini ortaya koyarken, proje sunumu ya da tanıtım yaparken iletişimde cesur olmalısın. Tam da bu noktada hızlı karar vermeli, gerektiğinde büyük riskleri göze almalısın. Bu sayede engelleri aşarak yeni bir iş girişimiyle hayatının seyrini değiştirebilirsin. İş hayatındaki rutinlerden sıyrılmak ve daha fazlasını kazanmak için harika bir gün. Bu sırada belki de iş veya sektör değişikliklerini de düşünebilirsin. Konfor alanından çıkmak istiyorsan, Mars güçlü desteği altında doğru yolda olduğunu bilmelisin. Bu süreçte rahatının kaçması demek, başarı demek. Sana güç ve cesaret veren astrolojik etkiler altında aşk hayatının da seyrini değiştirebilirsin. Bu dönemde romantik bir başlangıç yapabilirsin. Unutulmaz bir aşk itirafı ya da benzersiz bir evlenme teklifi için doğru zaman.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Boğa, bugün finansal konularda benzersiz fırsatlar karşına çıkabilir. Maddi anlamda güçleneceğin bir süreç, finansal istikrar ve bolluk seni bekliyor. Bu dönemde statün artabilir, otoriten sağlamlaşabilir. Yalnızca kazanç anlamında değil, kariyer anlamında da önemli bir ilerleme kat etmek üzeresin. Bugüne kadar göstermiş olduğun çabalar ile ödüllendirileceğin bir güne başlıyorsun. Tam da bu noktada hak ettiğini almaya hazır olmalısın. Kendinden emin ve net bir duruş sergileyerek gücünü bir kez daha göstermelisin. Kariyer basamaklarını hızla çıkacağı bir dönem başlıyor. Bugünden itibaren her aşamada aldığın risklere dikkat etmelisin. Statü elde etmek kadar yerini korumak ve yükselmeye devam etmek de önemli. Bütün bunlar yaşanırken yanında olan insanlar ile birlikte özel bir kutlamaya ne dersin? Hoş bir akşam yemeğinde, sevdiklerinle bir araya geldiğin anda sadece kutlama yapmak değil, yeni başlangıçlar da yapmak isteyebilirsin. Görünen o ki aile içerisinde de yeni bir düzenden söz etmek mümkün.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili ikizler, bugün ilham verici ve göz kamaştırıcı olacaksın. Özellikle sosyal çevrenle kurduğun diyaloglarda motive edici bir yaklaşım sergileyeceksin. Yakın çevrendeki insanların gücüne güç katacak, onlar ile birlikte ilerlemeye odaklanacaksın.
Birlikte başarmanın, ilerlemenin ve güçlenmenin tadını çıkarmalısın. Zira günün sonunda en büyük alkışı sen toplayacaksın. Tam da bu noktadan bildiklerini pratiğe dökmek için harekete geçmelisin. Bugüne kadar edindiğin bilgileri ve tecrübeni ortaya koymalısın. Ayrıca yakın çevrenden yeni bilgiler öğreneceğini de unutmadan hareket etmeli, bu sayede gücüne güç katacağını unutmamalısın. Bu aşamada özellikle ekip çalışmalarında herkesin söz sahibi olduğu paylaşımcı bir yönetim şeklini hedef almalısın. Aile ilişkilerinde ve aşk hayatında da paylaşımcı olman önemli. Hayatın sorumluluğunu, günün stresini ve mutluluğunu ailenle paylaşmalısın. Onlarla birlikte hayattan keyif alacaksın. Kendini yalnız hissettiğin anda yanında olan sevdiklerinle birlikte huzur bulacaksın. Sen başkalarına ilham ve motivasyon olurken, onlar da sana destek ve güç olacak.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yengeç, bugünden itibaren aile içindeki ilişkilerinde daha kararlı ve net olmalısın. Sevdiğini hissettirmeli, mutluluğu paylaşmalı ve aile bağlarını güçlendirmelisin. Belki bu sayede ailevi sorunları da daha açık bir şekilde dile getirerek geçmişe sünger çekmeyi başarabilirsin. Bu konuda göz ardı edilmeyecek bir çaban ve isteğinin olması, diğer aile bireylerini de harekete geçirebilir. Özellikle geçmişe ilişkin sorunların çözümü konusunda gösterdiğin çaba hane içinde huzurun mimarı olabilir. Tam da bu noktada kendini daha sevgi dolu ve güvende hissetmeye başlayacaksın. Aile bağlarının güçlendiğini hissetmek, aidiyet duygunu da güçlendirecek. Belki de artık geçmişin yüklerinden kurtularak yeni bir aşka kapılmanın zamanı gelmiştir. Romantik bir tesadüf manevi duygularla yüklü olduğunu bugün, aşkın da habercisi olabilir. Bütün bunların yanında sevginin gücüyle her zamankinden çok daha cesur ve kendinden emin olacaksın. Bu da iş hayatında ilerlemeyi ve başarıyı beraberinde getirecek. Fakat bu sıralar profesyonel yaşantını da etkileyen duygusal yaklaşımlar nedeniyle heyecanlı hareket edebilir ve büyük riskler alabilirsin. Emin olmadığın adımları atma.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Aslan, bugün kendine yeni hedefler belirlemelisin. Bu hedefler doğrultusunda hızlı adımlar atarak harekete geçmelisin. Önemli bir yükseliş sürecine giriyorsun. Ancak ilerleme için yenilenmeli ve hayattan ne istediğini kesin bir şekilde biliyor olmalısın. Bu aşamada bir süredir kendine bulduğun bahaneler sebebiyle ertelediğin işlerine geri dönmelisin. Liderlik becerilerini ortaya çıkartarak iş hayatında düzeni sağlamalısın.
Gerçek bir yönetici olarak iş yerindeki istikrarı ve uyumu korumaya yönelmelisin. Her şeyin yerli yerinde olduğuna emin ol. Bu sayede önüne bakma fırsatı elde edeceksin. Hedeflerin doğrultuda yapabileceklerin ise sana açılmaz sandığın bazı kapıları açacak. Karlı anlaşmalar ve önemli tekliflere hazır ol. Risk aldıkça büyüyeceğin bir gün seni bekliyor. İş yerinde kontrolü sağlamak için inisiyatif kullanmayı unutma. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Kendini iyi hissetmek için duygularınla ön plana çıkabilirsin. Romantik ilişkilerde tutku duyulan, arzulanan ve uğruna çaba gösterilen taraf olmayı isteyeceksin. Bunun için kendini göstermekten de çekinmemelisin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Başak, bugün iş ve özel hayat dengesini sağlamalısın. Her şeyin kusursuz bir şekilde ilerlemesini sağlamak ilk hedefin olabilir. Bunun için doğru adımlar atarak, detaylara dikkat ederek ve dikkatle çalışarak ilerlemelisin. Bu dönemde özellikle de yeni başladığın projelerde başarı kaçınılmaz olacak. Kariyer hayatında tüm gözlerin üzerinde olmasına hazır ol. Her zamanki gibi sakin ve planlı bir şekilde hareket ederek somut verilere odaklan. Her şeyin kontrol altında olduğunu ve hedeflerine ulaştığını hissedeceksin. Tam da bu noktada kendine yeni hedefler belirlemeye hazır olacaksın. İş hayatında konfor alanının dışına çıkmaya hazırsın. Bu nedenle sektör değişikliği gündeminde yer alabilir. Cesur bir hamleyle doğru riskleri alarak yeni bir yola çıkabilirsin. Risk almak demişken, belki de duygusal anlamda risk almanın zamanı gelmiştir. Mars'ın etkisi altındaki kusursuzluk arayışını profesyonel hayatında bırakmalısın. Romantik ilişkilerinde hislerinle hareket etmeli ve bazı şeyleri oluruna bırakmalısın. Bu sayede huzur bulabilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Terazi, bugün hayatının hemen her alanında yaratıcılığını kullanmalısın. Özellikle sorunlar karşısında yeni çözümler üretmek ve pratik yollar keşfetmek konusunda zihnini verimli kullanmalısın. İkili iletişimlerde bile sosyalliğine ve güçlü iletişim diline güvenmelisin. Hem çekiciliğin hem de zarafetinle her zamankinden daha görünür olmaktan korkmamalısın. Çünkü bu defa başarılarınla da adından söz ettireceksin. Tam da bu aşamada dikkat etmen gereken bazı konulardan söz etmeliyiz. Sorumluluk üstlendiğin ve risk aldığın gün içerisinde bazı hatalar yapabilirsin. Fakat bunlar modunu düşürmemeli, motivasyonunu azaltmamalı. Zira başarıya giden yolda bazı detayları ve hataları göz ardı etmen gerekebilir.
Kararlı ol, doğru bildiğin yoldan en iyisini yapana kadar ayrılma. Profesyonel hayatındaki başarıları taçlandıracak güzel haber ise partnerinden gelecek. Görünen ki bugün para ve kariyer alanındaki kazançlarını ikiye katlayacak duygusal gelişmeler de yaşayacaksın. Yakın zamanda evlat sahibi olabilirsin, ailen büyüyor.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Akrep, bugün gizli kalmış konular açığa çıkacak. Büyük aile sırları bir kez daha gündeme geliyor. Bu yıl sıklıkla ailevi meselelerle uğraşan Akrep burçları için deyim yerindeyse bardak taşıyor. Aile içerisinde netlik ve dürüstlük beklentin artıyor. Samimiyetinden tereddüt ettiğin kişilerden hızlı uzaklaşacağın bir dönemdesin. Bu nedenle bazı ilişkilerin ve kardeşlik bağların sarsılabilir. Tam da bu noktada ekonomik anlamda tam bağımsızlığını elde etme zamanının geldiğini de düşünebilirsin. Miras, ortak kaynaklar ve bölünmeyen mallar ekonomik sorunlara neden olabilir. Girişim ve yatırım süreçlerinde tek başına karar vermek için bazı dava süreçlerine evet demeyi tercih edebilirsin. Senin için yeni bir başlangıç, aile bağları için zorlu bir süreç başlıyor. Bütün bunlar olurken, hem özel hayatında hem de profesyonel ilişkilerinde stratejik adımlar atmalısın. Yolunu belirlemeli, yanında kimlerin yürüyeceğine kesin olarak karar vermelisin. Sosyal ve ekonomik anlamda çığır açacak gibi görünüyorsun.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün heyecan verici seyahat planları yapabilirsin. Ufkunu genişletecek bir yolculuğa çıkmak üzeresin. Bugünlerde yeni insanlar tanıyarak, yine fikirler ve bakış açıları keşfederek zamanını son derece verimli bir şekilde kullanabilirsin. Eğitim ve gelişim süreçlerine odaklanmanın zamanı geldi. İlerleme odaklı bir şekilde hareket ederek yeniliği keşfetmelisin. Tam da bu noktada çıktığın yoldan dönmek istemeyebilirsin. Birkaç yıllığına gittiğin bir ülkede hayatının geri kalanını geçirebilir, üniversite ya da yüksek lisans eğitimi için gittiğin şehirde iş hayatını inşa edebilirsin. Görünen o ki Mars'ın etkisi altında ve tebdili mekanda ferahlık var. Bütün bunların olabilmesi için yola çıkmadan önce özellikle tüm belge ve evraklarını kontrol etmelisin. Seyahatini geciktirecek ya da iptalini sağlayacak herhangi bir sorunla karşılaşmamak için gerekli önlemleri almalısın. Bu arada yolculuğa yalnız çıkmayabilirsin. Partnerin ya da ailen seninle birlikte bu heyecan verici başlangıca ortak olabilirler. Sevdiklerinin manevi desteğini almak, bugün düşündüğünden çok daha fazla işine yarayacak.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Oğlak, bugün kariyerinde yükselmek için her zamankinden daha kararlı olmalısın. Sorumluluk almaktan çekinmemeli ve özellikle yeni projelerde girişken olmalısın. Planlarını bir an önce yapmalı, harekete geçme konusunda geç kalmamalısın. Her zamanki gibi disiplinli ve planlı hareket etmek bir adım öne geçmeni sağlayacaktır. Ancak bugün iyi bir konuşmacı da olman gerekecek. Tam da bu noktada uzun zamandır kendine sakladığın zekice fikirlerini ortaya koymak isteyebilirsin. Seni diğerlerinden farklı kılan yeteneklerine göstermelisin. Dijital dünyayı kullanma şeklin, güçlü iletişim becerilerin ve tasarım fikirlerin bunlardan bazıları olabilir. Herhangi bir markayı ön planda tutulacak harika fikirlerin olduğuna eminiz. Şimdi tek yapman gereken ise sesini yükseltmek. Belki de aşk hayatında da daha girişken olmalısındır. Mars'tan güç aldığın gün içerisinde, romantik bir ilişkiye atılmak ya da partnerinle arandaki bağı güçlendirme konusunda kararlı olacaksın. Duygularını kontrol etmeden ya da baskılamadan hareket etmek sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecek.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Kova, bugün sosyal ve eğlenceli olacaksın. Özellikle arkadaş çevrenle birlikte grup çalışmalarına katılacaksın. Bugün dahil olduğun etkinliklerde lider rolü üstleneceksin. Tam da bu noktada kendini göstermekten ve yenilikçi fikirler sunarak dikkat çekmekten kaçınmamalısın. Sanıyoruz Mars'ın etkisi altında olduğun bugün, yeni bir iş kurmak gündeminde yer alabilir. Bu aşamada ortaklarını ve işbirliklerine doğru seçtiğinden emin olmasın. Sosyal anlamda son derece aktif olduğun bugün girişimlerin ve yatırım planların hakkında dostlarınla paylaştığın bilgiler yatırımcı arayışa son verebilir. Dikkatli ol, arkadaşların ile ortak olmak, hem mükemmel hem de diken üstünde bir sürecin habercisidir. Bu zorlu ama keyifli kararı verdikten sonra, sırtın yere gelmeyecek desek yeridir. Kurduğun hayalleri gerçekleştirmek için attığın adımlar neticesinde hobilerin kariyerine dönüşebilir. Sevdiklerin ise en büyük desteğin ve finansmanın olabilir. Bu aşamada partnerinden fikir almayı da unutma. Yanında yürüyecek doğru kişileri seçmen konusunda sana yardımcı olabilir.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Balık, bugün cesur bir şekilde harekete geçersen hayallerin gerçekleşecek. Mars'ın etkisi altında hayatında köklü değişimler yaşanacak.
İstediğini elde etme konusunda sergilediğin kararlı duruş sayesinde hızlı bir ilerleme kaydedeceksin. Özellikle iş hayatında kararlı ve net olmalısın. Uzmanlık alanında ya da doğru bildiğin konuda sesini çıkarmalısın. Gerekli durumlarda risk almalı ve inisiyatif kullanmalısın. Bu sayede gücünü gösterebilir, sorunların üstesinden gelerek alkışı hak edebilirsin. Tam da bu noktada ikili iletişimlerde daha kararlı ve net olman gerektiğini unutmamalısın. Sıklıkla başkalarına verdiğin fikirleri, tecrübeni ve bilgini kendi başarın için kullanmalısın. Profesyonel hayatında duygularına yer vermemelisin. Kendinden emin bir şekilde hareket etmeli ve deyim yerindeyse tuttuğunu kopartmalısın. Seni hedefine götüren hırslarının ortaya çıkmasına izin ver. Bugün aşk hayatında da biraz kararlı olmalısın. Yaşadığın kırgınlıkları kolay unutmamalı, affetmeden önce iyice düşünmelisin. En çok da partnerin, bugünden itibaren seni kırmanın ve incitmenin affı olmadığını bilerek hareket etmeli.
Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.